Farklı Bakış kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum şu an. Umarım iyidir. Ee, West Ham'ın golüne girmiştim arkadaşlar. Hatta West Ham'ın golüne girmeden önce şunu göstereyim ben sizlere. İlk kuponum, daha doğrusu şöyle göstereyim. Kuponlarım diyeyim, kazanan kuponlarım. Şurada canlı yayını kapattıktan sonra Sheffield United West Bromwich maçına sıradaki golü, yani deplasman iki buçuk gol üst dedim. iki altmıştan aldım. West Ham Chelsea maçına sıfır buçuk üst, bir buçuk gol üst dedim. iki buçuk gol üst. Bu şekilde bu kuponu kazandım. Ee, sonra West Ham Chelsea maçına baktım arkadaşlar. Bir kere şunu söyleyeyim. West Bromwich maçına neden üçüncü gole girdim? West Bromwich maçına üç sıfır, üç bir, on iki oran olduğundan dolayı ikisi de buna üçüncü gol atacağını düşündüm West Bromwich'in ve öyle de oldu. Bu kuponum bu şekilde kazanmış oldu arkadaşlar. Ee, şu kuponum, kazanan kuponum. yüz lira attım. iki yüz doksan dokuz lira buradan aldım. Şu devam eden kuponda ise arkadaşlar West Ham'ın golüne girdim. Buna da neden West Ham'ın golüne girdim diye soracak olursanız iki iki, iki bir iken maç dedim ki ev sahibi üç bir, üç iki yapabilir diye düşündüm. iki iki olunca dedim ev sahibi maç alır. Küme düşme potasında zaten alması gerekiyordu ve üç bir, üç iki oranlardan üç iki olan geldi. Ben de bunu bu şekilde şöyle göstereyim sizlere. West Ham ev sahibi golüne iki buçuk gol üstü diyerek üç kırk beşten aldım. Lecce Sampdoria maçına kupon tamamlamak için bir buçuk gol üstü dedim. Bu şekilde arkadaşlar üç yüz yetmiş beş T L bir kazanç daha sağlamış olduk. Toplamda beş yüz yetmiş beş lira gibi kazanç elde ettik. Yani bugün zarar yok. Artı kâra geçtik arkadaşlar. Bunlar fırsat kuponları. Sizlere de değerlendirmek isterim. Hatta Chelsea maçını, maçını yazacaktım. Ama fırsat bulamadım evin işlerinden. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hatta kapatmadan önce bir kupon daha beraber yapalım diye düşünüyorum. <clears throat> Yine şuradan canlı maçları seçiyoruz arkadaşlar. Lecce Sampdoria maçını ben sizlere göstermek istiyorum. Lecce Sampdoria maçı bir bir şu an. sıfır sıfır ve bir bir skor beş elli olmasından dolayı e, maç bu şekilde bitebilir. Sampdoria maçı bir bir bitebilir. Yalnız şurada üç bir Sampdoria galibiyeti on iki oran e, var. Bunda burada şöyle bir şey söyleyeceğim size. Eğer Sampdoria bir gol atarsa, Sampdoria iki bir yaparsa üçüncü golü de atar diye girin. Ama onun dışında girmeyin, bir bir bitecektir. Aklınızda olsun arkadaşlar. Bu maçı böyle geçelim. Hellas Verona Parma maçına bakalım. iki iki şu an. Ee, üç iki deplasman alırı iyi değil. üç iki ev sahibi alır. Bu da hoş değil. Yani işimize yarar bir şey yok. Ee, onu da geçiyoruz. Spal Milan maçına bakalım arkadaşlar. Spal Milan maçında arkadaşlar şu an Spal iki sıfır yeniyor. Ee, Milan bu maçı çeviremez diye düşünüyorum. Çünkü şurada üç bir üç iki var arkadaşlar. Atarsa Milan bir gol atar. Ama bir tane de yer diye düşünüyorum. Ee, Spal'ın bir golüne girebilirsiniz. Ee, büyük güzel oran veriyor diye düşünüyorum. Şuradan bakalım hatta. Kırmızısı var evet ama e, para da böyle oranlarda var arkadaşlar. Ev sahibi iki buçuk gol üstü üç kırk beş güzel bir oranı var. Değerlendirmek isterseniz ben düşünüyorum açıkçası. Sassuolo maçına bakalım. Fiorentina ile yapıyor arkadaşlar. Deplasman üç sıfır önde zaten, otuz sekiz oran var şurada. Ee, üç bir yirmi iki, üç iki yirmi beş, dört bir dört iki. Bu maçtan pek bir şey çıkmaz arkadaşlar. Spal Sassuolo maçına geçelim. Sampdoria'yı söyledik zaten. Verona Parma maçını söyledim mi bilmiyorum. İşimize yarar bir şey yoktu. Ee, bu maçı da böyle geçelim. Şuradan Villarreal maçına bakabiliriz. Villarreal Real Betis e, maçında Villarreal iki sıfır önde. E, üç sıfır yapsa veya dört sıfır dört bir yine güzel bir şey yok. Bu maçı da bu şekilde kapatalım. Valladolid Levante maçına bakalım arkadaşlar. Valladolid e, Levante maçı sıfır sıfır devam ediyor. Şurada Levante iki sıfır alabilir arkadaşlar bunu. Arka arkaya iki gol bulabilir Levante. Aklınızda olsun. Bunu söylemek isterim. Levante'nin golleri gelebilir. Levante'nin golüne ve e, Spal'ın golüne girebilirsiniz. Aklınızda olsun. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Hayırlı geceler.